Arkadaşlar devam ediyorum yeni sorularımla. Şimdi ilk soruda demiş ki F bileşke G fonksiyonunu vermiş. Daha sonra F'nin tersi bileşke G'nin tamamının tersini vermiş. Ve bunların sonucunda F bileşke F5 sormuş. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu yapalım. Şu tersi bileşkenin tersini bir alalım. Bunu şöyle alıyorduk arkadaşlar, hatırlatayım. Önce eksi 1'i hepsinin üzerine indiriyordum. Ama indirdiğim zaman fonksiyonu şu bileşkeyi tersten yazdırıyordu bana. Yani şöyle oluyordu bu. G eksi 1 bileşke F. Eksi 1 F'in üzerine indiği zaman eksi 1 eksi 1 yok etti. Tersin tersi kendisiydi. Yani burası G'nin tersi bileşke F x oldu. Bu da eşittir 2x eksi 1 arkadaşlar. Şimdi ben şunu biliyorum. Bir fonksiyonun tersiyle bileşkeye sokarsak x'i birbirine yok eder. Şimdi şuraya bakalım. Burada g var, burada g eksi 1 var. Bu g ve g eksi 1'i ard arda bileşkeye denk getirebilirsem bu ikisi birbirini götürür. Geriye f, f kalıyor. O yüzden şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu getirip buraya sağdan ya da şunu tamamen getirip x yerine yazalım. Böylece f bileşke g bileşke g eksi 1 bileşke f x oluyor burası. Eşittir. Şimdi ben ne yaptım? O zaman burada şunu x'in yerine yazdım. Burada da bunu x'in yerine yazacağım arkadaşlar. X'in yerine yazarsam 2x eksi 1 eksi 1 bölü 2x eksi 1. Şimdi dikkat edelim. Şuradakiler birbirlerini götürdü. Geriye f bileşke f tam da sorduğu şey kaldı arkadaşlar. X eşittir. Karşıyı düzenlersek 2x eksi 2 bölü 2x eksi 1. Şimdi x yerine 5 yazarsam f bileşke f5 eşittir. 5 kere 2 10. İkisi gitti 8. Burada da 9 kaldı arkadaşlar. 8 bölü 9'muş bu sorumuzun cevabı. Şimdi gelelim bir sonraki soruya. Şimdi arkadaşlar ben şunu biliyorum. Burada G'nin tersinin önünde bir G olsa bunlar birbirlerini götürürler. O zaman ben bunu kullanacağım. Mesela buraya G'yi bileşke olarak uyguladım. Amacım bu ikisi birbirini götürsün ve yukarıdaki F kalsın. Tabi ben buraya bunu uyguluyorsam G'yi aynı şekilde bu tarafa da uygulamak zorundayım ki eşitlik bozulmasın. Tıpkı her iki tarafa aynı sayıda çarpmak gibi, her iki tarafa aynı sayıyı eklemek gibi her iki tarafa aynı fonksiyonu uyguladım arkadaşlar bileşke olarak. Değişen bir şey yok yani. Şimdi burada şu ikisi birbirini götürdü. Dolayısıyla burada kalan arkadaşlar fx oldu. Eşittir. Karşıda da ne kaldı? G x eksi 3. Şimdi arkadaşlar bana gx lazım. Burada x gördüğüm yere x artı 3 yazarsam burada yazacağım o zaman. Yani f x artı 3 eşittir g x oldu arkadaşlar. Ben de gx istiyor. Yani f x artı 3'ü istiyor arkadaşlar. O halde ne yapalım?
Şuradaki x gördüğümüz yere x artı 3 yazarsak f x artı 3 eşittir 3 çarpı x artı 3'ün karesi eksi 27. Bir düzenleme çekelim buraya. 3 parantezinde x kare artı 6x artı 9 eksi 27. Bu da arkadaşlar 3'ü dağıtırsam 3x kare artı 18x artı 27 eksi 27'yi götürecek. Geriye sadece bu kalacak arkadaşlar. Bu sorularla beraber bileşkeyi bitirmiş oldum arkadaşlar. Şimdi yeni bir başlık, alt başlığımız grafiklerde görüntü bulmaya geçeceğiz. Fonksiyonların grafiği verildiğinde noktaların görüntüsü nasıl bulunur? Şimdi beni izleyin, bunu bir öğrenelim arkadaşlar. Önce şunu bir hatırlatayım. Grafik verildiği zaman arkadaşlar x bana tanım kümesini, y görüntü kümesini ifade ediyordu. Şimdi burada bana herhangi bir noktayı sorduğu zaman arkadaşlar, ya da şöyle başlayayım. Mesela tanım kümesindeki B elemanını aldım arkadaşlar. Bu B elemanını fonksiyonda yerine yazarsam bana görüntü verecek. Onu da şöyle buluyorum. X ekseninde B'yi bulduktan sonra arkadaşlar, tanım kümesinde yani grafiğe dokunuyorsun. Grafiğe dokunduktan sonra dönüyorsun Y ekseninde yani değer kümesine. Geldiğin nokta senin görüntün oluyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim daha doğrusu. Sana FB'yi sormuş. Sorduğu noktayı tanım kümesinde yani x eksende önce buluyorsun, buldum. Buradan sonra fonksiyonun grafiğine dokunuyorsun, değdim. Dedikten sonra y eksenine döndüm. Geldiğim nokta benim görüntüm oluyor. Mesela sana bu şekilde f0'ı sorsaydım. Arkadaşlar f0'ı sorsaydım. X ekseninde 0'ı buluyorsun. 0 burası. Fonksiyonun grafiğine değdim. Buradayım. Y eksenine döneceğim ama zaten y ekseni üzerindeyim. Demek ki geldiğim nokta 0'ın görüntüsü arkadaşlar. Son olarak bir de f A'ya bakalım arkadaşlar. X ekseninde A'yı buldum. Bundan sonraki hamlem fonksiyon grafiğine gitmekte ama fonksiyonun grafiği zaten burada. Hiçbir yere gitmeme gerek yok. O halde direkt Y'ye döndüm. Geldiğim nokta 0. Demek ki FA 0'mış arkadaşlar. Şimdi bir de şunu bilelim arkadaşlar burada. Ben şurada iç dış yaptığım zaman fonksiyonun tersi oluyordu hatırlarsın. Bir iç dış yaparsam f'in tersinde d eşittir b oluyor. Yani f'in tersinde d'yi de böylece bulmuş olduk. Peki bunu iç dış yapmadan nasıl buluruz? Onu da şöyle bulacağım arkadaşlar. Şimdi sana f'i vermiş, f'in tersinde d'yi sormuş. Eğer tersinde soruyorsa bu kez sorduğu noktayı x eksene değil götürüp y ekseninde bulacağız. Y ekseninde d'yi buldum. Grafiğe gitti. X'e döndüm. Geldiği nokta senin ters görüntü oluyor arkadaşlar. Hemen ilk soruyla başlayalım. Nasıl oluyormuş? Şimdi bakalım arkadaşlar. Önce Bir kere burada öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Fonksiyon sorusuna başlarken önce bu neyin fonksiyonu? Yani f2 sormuş ama bu fx'in fonksiyonunu önce bunu görün. Evet, bu y eşittir fx fonksiyonu olarak verilmiş olsun bize. Şimdi f2 diyor ki x ekseninde 2'yi bul. Buldum. Buradan grafiğe git. Grafik aşağıda olduğu için aşağıya indim. Döndüm. Eksi 3'e geldi. Demek ki bunun görüntüsü eksi 3'müş. Şimdi arkadaşlar tersinde 2'yi sormuş bu kez. Tersinde sorduğu için bu kez y ekseninde 2'yi buldum. Şimdi grafiğe gitmem lazım ama grafik zaten burada. Hiçbir yere gitmeden direkt x'e döndüm. Geldiği nokta orijin, yani 0 arkadaşlar. Buraya geldim arkadaşlar. Burada f'nin içinde f1'i soruyor. F ilişki f. Yani önce f1'i bul. Bulduğuna tekrar f'te bir daha bak. Şimdi arkadaşlar f1'i soruyorsa önce x ekseninde 1'i bulursun. X ekseninde 1'i buldum. Grafiğin zaten üzerindeyim. Grafiğin üzerindeysem bu 0'dır demek. Yani şurası 0 geldi. Şimdi f 0 soruyor. Dönelim tekrar grafiğe. X ekseninde 0'ı buldum. Grafiğe gittim. Grafik zaten burada arkadaşlar. Bu da eşittir 2 geldi. O halde sonucumuz eksi 3 artı 0 bölü 2'den eksi 3 bölü 2 geldi arkadaşlar. Bunu daha başka şöyle de bulabiliriz arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şimdi bu benim fonksiyonum fx eşittir y fonksiyonu. Şimdi analitik üzerindeki noktalar, koordinatlar. Mesela şu noktanın arkadaşlar koordinatları 2 virgül eksi 3. Yani birincisi x 2, y yerine eksi 3 yazıyor. Bakın x yerine 2, y yerine eksi 3 yazıyor. Böylece f2'nin eksi 3 olduğunu görüyorum. Ya da şu noktaya gelelim arkadaşlar. Bu nokta 0,2 noktası. Yani x'e 0, y'ye 2 yaz. X'e 0, y'ye 2 yaz. Arkadaşlar daha sonra şu noktaya geldim. Bu nokta 1,0 noktası. Yani x yerine 1 yaz, y yerine 0 yaz. Böylece f1'in de 0 olduğunu görmüş olduk. Tersi sorarsa burada iç dış yapıp mesela şurası f'in tersinde 2. Şurada iç dış yaptığım zaman f'in tersinde 2'nin 0 olduğunu burada da rahatlıkla görebilirim arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Arkadaşlar bakın az önce söylediğim şey önce fonksiyon neyin fonksiyonu bunu bir kontrol et. Bakın burada y eşittir fx değil, y eşittir f'in tersi x. Yani f'in tersi x eşittir y. Bakın az önce şurada yaptığımı bir daha yapıyorum. Şu noktanın koordinatları mesela 3,5. Yani x yerine 3 yaz, y yerine 5 yaz. O zaman ne oldu? F'in tersinde 3 eşittir 5. Yani burada f3 değil, f'in tersinde 3, 5 oluyor arkadaşlar. Çünkü f'in tersi bu. Peki f'in tersinde eksi 3 ne olur? Arkadaşlar şimdi şuraya baktım. Şu nokta eksi 3,0 noktası. Yerine yazarsam x yerine eksi 3, y yerine 0 yazdım. Bunun 0 olduğunu buldum. Yani burada fonksiyon zaten tersi olduğu için ben tersten bakmama gerek yok. Düz baktığım zaman aynısına bakmış oluyorum. X ekseninde eksi 3'ü buldum. Görüntüsü 0. X ekseninde 2'yi buldum. Görüntüsü 4.
Şimdi burada f'de 5'i sormuş arkadaşlar. F'de 5'i bulmam için şunun tersini almam lazım benim. F'in tersinin tersi kendisidir. Bunun tersini alacaksam mecburen tersten bakacağım. Yani y'den başlayacağım. Y'den başlarsam 5'ten geldi. Görüntüsü 3 oldu. O halde cevabımız 4 bölü 3 çıktı arkadaşlar. Şimdi gelelim bu soruya arkadaşlar. Burada da y eşittir fx fonksiyonu verilmiş olsun. F'de eksi 2'nin görüntüsü. Bu fx'in zaten kendisi, düz bakabiliyoruz o zaman. X ekseninde eksi 2 buldum. Şimdi grafiğe gideceğim arkadaşlar. Grafik nerede? Bakın eğer aşağı doğru inersem bakın şurada bir boşluk var. Bu şu demek. Buradan grafiğe dokunamıyorsun demek. Yani buradan boşluktan geçer gider. O zaman ne yapacağım? Yukarıya çıkacağım çünkü grafik yukarıda. Bakın bu şekilde dokunmuş oldum grafiğe. Bu noktada döndüm y eksenine, geldiğim nokta 3. Demek ki eksi 2'nin görüntüsü 3'müş. Şimdi gelelim f2 arkadaşlar. X ekseninde önce 2'yi buldum. Burası x ekseni. Şimdi arkadaşlar grafiğe değmem lazım. Bunun için yukarı mı çıkacağım, aşağı mı ineceğim? Eğer yukarıya çıkarsam bakın burada bir boşluk var. Bu boşluktan geçer giderim ve grafiğe dokunamadan sonsuza uçarım. O zaman grafik aşağıda. Aşağı doğru indim. Bakın grafik aşağıda. Grafiğe burada dokunabildim. Döndüm y eksenine. Geldiğim nokta eksi 2 arkadaşlar. Şimdi gelelim f eksi 1'e. Arkadaşlar eksi 1 burada yazmıyor x ekseninde ama ben tahminen şurada bir yerde olduğunu biliyorum bunun. Şimdi eksi 1'in grafiğine geldim. Eksi 1'den grafiğe dokunmam lazım. Grafik bakın aşağıda. İndim aşağıya, döndüm geldim. Yine eksi 2 arkadaşlar. F1. 1 arkadaşlar yine tahminen şurada bir yerde 2'nin önünde. Birden grafiğe değdim, döndüm. Bu da eksi 2 geldi. Arkadaşlar sonucumuz 1 bölü eksi 4. Hemen hiç vakit kaybetmeden geçtim bir sonraki sorumuza. Arkadaşlar aynı eksen üzerinde iki tane fonksiyon verilmiş. X ekseni, y ekseni. Bir f var, bir de g var. G fonksiyonu x küp olarak verilmiş arkadaşlar. Gx eşittir x küp, fx'in ne olduğu verilmemiş. Şimdi bir bakalım. Arkadaşlar bize diyor ki önce f fonksiyonunda sıfırı bul. Sonra bu bulduğuna g'nin tersine bak. Bulduğuna tekrar f'te bak arkadaşlar. Hemen yapalım. Şimdi f'te 0 arkadaşlar. F siyah olan. X ekseninde 0'ı buldum. Siyah fonksiyona gittim. Geldiği nokta 8. Demek ki f 0, 8. O halde şimdi arkadaşlar bulacağım şey g'nin tersinde 8 olmalı. X eksen, şimdi burada tersine sorduğu için x ekseninde değil, y ekseninde 8'i buldum arkadaşlar. G fonksiyonuna yani mavi fonksiyona gittim. Şimdi döneceğim arkadaşlar. Burada nereye geliyor tam olarak bilmiyorum ama onu şu şekilde görebilirim. Gx eşittir x küp ise g2'nin x yerine 2 yazdığım zaman 8 olduğunu görüyorum. Yani g fonksiyonunda 2'nin görüntüsü 8 arkadaşlar. Yani tam da şu ikisi birleşiyormuş. O halde g'nin tersinde 8'de y'de 8'i buldum. Geldim 2'ymiş.
G'nin tersi de 8'de buldum. Şu tamam oldu, bu da tamam oldu. Şimdi f2'yi soruyor arkadaşlar en son. F2 eşittir. X ekseninde 2'yi bulacağım ve f fonksiyonuna gideceğim. F fonksiyonu zaten üzerindeyim. Siyahın üzerindeyim. Direkt y eksenine döndüm. Görüntümüzün 0 olduğunu gördük arkadaşlar. Bu arada bu çıkmış bir soruydu eski yıllarda. Gayet güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi tahtamızın son sorusuna bakalım. Bakın bu kez f 2x eksi 1 fonksiyonu verilmiş. Fx değil arkadaşlar. Burada dikkatli olalım. Burada ne yapacağız peki? Şimdi benden f3'ü istiyor. Direkt 3'ün görüntüsünü bulup 3 derseniz soru gitti arkadaşlar. Tamamen yanlış olur. Bunun için şunu yapacağız. Burayı 3 yapan değeri bulmamız lazım arkadaşlar. İçeriği 3 yapan değeri bulacağız. Nedir içeriği 3 yapan değer? Bakıyorum 2 versem sanırım 3 geliyor. Demek ki x'e 2 verdiğim zaman ben 3'ün görüntüsünü bulabiliyormuşum. X'e 2 verdiğim zaman da görüntü 1 geliyor arkadaşlar. Tekrar yapıyorum. Bakın. Burada eksi 3. F eksi 3'ü soruyor. Zaten eksi 3'ün görüntüsü yok. Çünkü direkt eksi 3'e bakarsam yanlış olur. Benim yapmam gereken arkadaşlar şurayı eksi 3'e eşitlemek. Burayı eksi 3 yapan değeri x değerini bulmak. Burayı eksi 3'e eşitlersem arkadaşlar x'in sanırım eksi 1 olması gerekiyor. Yani x'e eksi 1 değerini verdiğim zaman eksi 3'ün görüntüsünü bulabiliyormuşum. O halde eksi 1'in değerine görüntüsüne bakalım arkadaşlar. Yine eksi 1. Gelelim buraya. Arkadaşlar bunu şöyle yapalım. Şurada gösterdiğim diğer yol yapacağım arkadaşlar. Şimdi f 2x eksi 1 eşittir y demiştik. Ya da arkadaşlar önce f eksi 1'i normal bulayım. F'in tersinde 1'i. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. Ben burada neyin görüntüsü 1 ona bakayım. Neyin görüntüsü 1? Mesela 2'nin görüntüsü 1. Yani burada x yerine 2 yazdığım zaman sonuç 1 çıkıyormuş. X yerine 2 yazarsam yazdım. 1 eşittir f'te 2 kere 2 4 eksi 1 3 geldi arkadaşlar. Zaten gerçi burada onu görmüştüm. F3 eşittir 1. O halde bir iç dış yaparsam burada f'in tersinde 1'in 3 olduğunu gördük arkadaşlar. Böylece sonucumuz, gerçi bunu bulmamıza da gerek yokmuş. 1 eksi 1'den sonucun 0 olduğunu daha da önce görmüşüz. Şimdi arkadaşlar bunu yapamıyorsak şuradaki kullandığım tekniği kullanacağım. Bana şimdi demiş ki bu fonksiyon f 2x eksi 1 eşittir y. Bu ikinci olarak anlatıyorum arkadaşlar bana. Fonksiyonun bu olduğunu söylemiş. Şimdi şurada diyor ki mesela x yerine 3, şurası 3,3 noktası. X yerine 3, y yerine 3 yaz. X yerine 3, y yerine 3 yazarsam f 2 kere 3 6, 1 gitti 5 eşittir 3. F5'in 3 olduğunu buldum mesela.
Aynı şekilde x yerine 2 yazarsam sonuç 1, y yerine 1 yazacağım. X yerine 2, y yerine 1 yaz diyor. Yazarsam böylece f3'ün 1 olduğunu gördüm. Sonra x yerine eksi 1, y yerine eksi 1 yaz. Eksi 1'e eksi 1. Ne oldu arkadaşlar? F eksi 3 eşittir eksi 1. En son x yerine eksi 2, y yerine eksi 3 yaz. Arkadaşlar eksi 5 oldu burası. Eşittir eksi 3. İşte bütün değerleri bulmuş olduk. Zaten soruda burada bunlardan bazılarını sormak zorunda, başka bir şeyler soramaz. Bu şekilde bulabiliriz arkadaşlar. Hiç şaşırmadan. Arkadaşlar grafikte görüntü bulmayla sorular, yeni sorularımıza devam ediyoruz. Buyurun şuradan başlayalım. Şimdi ilk sorumuzda fx'in grafiği verilmiş. İki tane sorumuz var. Birinde diyor ki f 2m eksi 3 eşittir 0 eşitliğini sağlayan m değerlerinin toplamı nedir? Şimdi burada şunu gördüm ben. Şu 2m eksi 3'ün görüntüsü 0'mış madem. Neyin görüntüsü 0'dır? Grafikte bunu belirleyelim. Yani hangi noktaların görüntüsü 0 geliyor. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şimdi görüntüsü 0 olan noktalar demek aslında denklemin fonksiyonu kökler demek. Kökler demek de grafiğin x eksenini kestiği yerler demek. Yani burada eksi 3'ün, eksi 1'in ve 3'ün görüntüsü 0 geliyor arkadaşlar. O zaman şu 2m eksi 3 dediğimiz şey 3'üne de eşit gelebilir. Şimdi birinciyle başlayalım. 2m eksi 3 eşittir eksi 3 olsa burada m 0 gelir arkadaşlar. Daha sonra bu 2m eksi 3 eksi 1'e eşit olsa 2m'yi 2, m'yi de 1 buluruz arkadaşlar. Son olarak 2m eksi 3'ü 3'e eşitlersem 2m'yi 6, dolayısıyla m'yi de 3 buluruz arkadaşlar. İşte m dediğimiz şeyler 0, 3 ve 1 olabiliyor. Alabileceği değerler toplamı da 4'tür arkadaşlar. Şimdi gelelim B şıkkına arkadaşlar. Burada mutlak fx eşittir 1. Bu eşitliği sağlayan kaç farklı x değeri vardır? Arkadaşlar şimdi mutlak fx eğer 1 ise fx dediğim şey 1 de olabilir veya eksi 1. Eksi olabilir. Mutlak değerden yine artı 1 diye çıkar. Eksi 1. Şimdi arkadaşlar ne zaman görüntü 1 çıkar buna bakacağız. Grafikte arkadaşlar şöyle yapalım. Y ekseninde birden geçen ve x'e paralel şu doğruyu çizdiğim zaman arkadaşlar grafiği kaç noktada kesiyorsa, grafiğe kaç defa değiyorsa o kadar noktanın görüntüsü 1 gelir. Yani mesela burada grafiğe 1, 2 defa değdim. Demek ki 2 değer burada var. Bu şu demek arkadaşlar, bu çizdiğim doğru 2 defa kesiyorsa mesela şurada eksi 2 değdi, eksi 2'nin görüntüsü 1 geliyor. Bir de şurada bir nokta var. Ne olduğunu bilmiyorum ama bunun da görüntüsü 1 geliyor arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde eksi 1'den bir tane doğru çizdim arkadaşlar. Bu arada şunun aşağı doğru uzadığını biliyoruz.
Arkadaşlar şimdi eksi 1'den şöyle bir tane çizdim. Bakın grafiğe kaç defa değdi? 1, 2, 3 defa değdi. Demek ki 3 değer de buradan geliyor. O zaman toplam 5 farklı değerimiz varmış arkadaşlar. Burada da aynı şekilde noktayı bilmiyorum ama şu noktanın görüntüsü mesela eksi 1. Sıfırın görüntüsü eksi 1. Noktayı bilmiyorum ama şu noktanın görüntüsü, o noktanın değerini bilmesem de görüntüsünün eksi 1 olduğunu biliyorum. Kaç farklı değer olduğunu da bu şekilde belirleyebilmiş oldum. Benzer bir soruyla devam edelim arkadaşlar. Bu kez de fx eksi gx eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi kaç eleman alır? Şimdi arkadaşlar fx eksi gx eşittir 0 ise şunu karşıya versem fx eşittir gx oluyor. İki fonksiyonu birbirine eşitlemiş. Arkadaşlar iki fonksiyonu birbirine eşitlemek demek ortak çözmek demek. Ortak çözdüğünüz zaman siz bunların kesişim noktalarını bulursunuz. Yani burada f ile g birbirlerine kaç defa üst üste geliyorlarsa, birbirlerine kaç defa kesiyorlarsa o kadar kökü vardır. Dolayısıyla çözüm kümesi de o kadar elemanlı oluyor arkadaşlar. Şimdi bakalım kaç defa kesişmiş bunlar? 1, 2, 3, 4 defa 4 farklı noktada kesiyorlar. Demek ki çözüm kümemiz 4. Hızlıca devam ediyorum arkadaşlar bir sonraki sorumla. Yine bir grafik verilmiş. Bu grafiğin y eşittir fx'e ait olduğunu söyleyelim. A çarpı f'in tersinde 6 artı f eksi 1 eşittir f bileşke f4. Buradaki a nedir diye sormuş. Önce şuradan başlayalım arkadaşlar. F bileşke F4'ü bulalım. Bunun için yapmamız gereken önce F4'ü bulmak, sonra bulduğumuz bu değeri götürüp tekrar F'te bakmak. Şimdi arkadaşlar 4'ün görüntüsüne bakalım. 4'ü x ekseninde buldum. Grafiğe gideceğim ama grafik zaten burada. Bu da görüntüsünün 0 olduğu anlamına geliyor. O halde arkadaşlar burası f 0'a dönüştü. Şimdi 0'ın görüntüsüne bakalım arkadaşlar. Bakıyorum 0'a geldim. Yine grafik tam buradan geçiyor. Demek ki f0 da eşittir 0. Yani karşı taraf tamamen 0 arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. F'in tersinde 6'yı soruyor. Tersinde soruyorsa arkadaşlar ne yapacağız? Tersine bakacağız. Yani y ekseninde 6'yı buldum. Grafiğe dokundum. İndim aşağıya 3 geldi. Yani eksi 6'nın görüntüsü 3'müş. Daha sonra arkadaşlar eksi 1'in görüntüsünü bulmam lazım. X ekseninde eksi 1'i buldum. Grafiğe çıktım. Burası da 3 geldi. Arkadaşlar o zaman ne oldu? 3 çarpı a artı 3. Karşı taraf tamamen 0'dı. Buradan a'nın eksi 1 olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu soruyu da hallettiğimize göre geçelim bir sonraki sorumuza arkadaşlar. Şimdi G eşittir F bileşke G fonksiyonu verilmiş. F bileşke G fonksiyonu arkadaşlar bu. Benden istediği şey G eksi 1 ve G'nin tersi bileşke F'in tersinde 3'ü topla demiş.
F bileşke G var, elinde de fx var arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Önce ben şunu biliyorum. Bakın burada burası aslında F bileşke G'nin tersinde 3 arkadaşlar. Buradaki eksi 1 üzerinde almış ve tersten yazdırmış. Burası F bileşke G'nin tersinde 3. Yani tam da şu fonksiyonun tersinde 3'ü soruyor. O zaman y ekseninde 3'ü buldum. Geldim. Burası direkt 2 arkadaşlar. O kolaydı. Şimdi biz gelelim şuraya bakalım arkadaşlar. Bu ne olacak? Şimdi arkadaşlar ben şunu biliyorum. Şu fonksiyonda eksi 1'in görüntüsü 1 geliyor. Yani f bileşke g eksi 1 eşittir 1 gelmiş. Bu ne demek arkadaşlar? F'in içinde g eksi 1 eşittir 1. Şimdi ben şuraya a dersem tam da burayı istiyorum zaten. G eksi 1. Ne oldu burası? F a eşittir 1. F fonksiyonu da kendisi vermiş arkadaşlar. F fonksiyonu ne zaman 1 çıkar? İşte o değer a'dır. Yani bu f a dediğimiz şey 2a eksi 3'ü 1'e eşitlersem a'yı 2 buluyoruz. Yani burayı da 2 buluyormuşuz. O zaman aradığım şey ne oldu arkadaşlar? Burayı da 2 bulmuştuk. Şöyle göstereyim. 2, 2 daha. Bu sorunun cevabı da 4 geldi arkadaşlar. Bu da güzel bir soruydu. Geçelim son sorumuza arkadaşlar. Bu da çıkmış bir soru eski yıllarda. Bir f fonksiyonu var arkadaşlar. Şu şekilde takip ediyor. Bir de y eşittir x doğrumuz var. Yani birinci açıortay doğrusu. Başka da işte birim fonksiyon. Burada diyor ki Q A virgül B noktasından başlayıp, şurası A virgül B noktasından başlayıp okları takip ettiğimizde geldiğimiz nokta P noktası oluyor. Bu P A virgül B noktası ise B nedir arkadaşlar? Bunu sormuş. Yani şu noktanın eşiti nedir diye soruyor. Arkadaşlar şöyle başlayalım. Bakın x ekseninde A'yı buldum. Grafiğe dokundum f fonksiyonuna. Döndüm y ekseninde şu nokta arkadaşlar f A noktasıdır. Arkadaşlar şimdi şuna döndüm bakın. Şu fonksiyonun tersinde noktayı bulursam şuraya geleceğim. Yani şu noktanın görüntüsü y eşittir x doğrusundaki görüntüsü, yani birim fonksiyondaki görüntüsü f a'ymış. Arkadaşlar burada kendisi de fa olmalı çünkü birim fonksiyon içi dışı 1'di. Burası fa olmalı ki burada fa olmalı. Ya da şöyle diyebilirim, bakın y eşittir x olması lazım. Y fa ise x de mecburen fa olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar x ekseninde fa noktasının görüntüsünü f'te bulmak için f'e gittim ve b'ye geldim. İşte b noktası f fonksiyonunda fa'nın görüntüsü. Bu da ne demek arkadaşlar? F bileşke f a demek, yani cevabımız D oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu soruyla beraber görüntü bulmayı tamamlamış olduk.